Sayın Merkezefendi Belediye Başkanımız Şeniz Doğan Hanımefendi salonumuza girmiş bulunmaktadır. Bir alkış rica edebilir miyim değerli kıymetli başkanımıza? Alkışlar Şeniz Başkanımız için geliyor efendim. Alkışlar mıyız?
Evet, çok değerli konuklarımız Soytekin ile Tosun ailelerinin nikah törenlerine hepiniz hoş geldiniz. Evet Kerime, nasılsın? Heyecan var mı? Halil sen de. Çok. Bu sizin en güzel, en mutlu günlerinizden bir tanesi. Heyecanlı olmanız çok doğal. Evet. Hazırsanız başlıyoruz. Birbirinizle evlenmek isteğinizi bizlere beyan ettiniz. Yaptığımız araştırmalara ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde bir engel bulunmamaktadır. Şimdi bir kez de bu beyanınızı sayın konuklarımızın ve sayın şahitlerimizin huzurunda da tekrar edeceksiniz. Evet Kerime, senden başlıyoruz. Sayın Kerime Soytekin, hiçbir baskı altında kalmaksızın kendi iradenizle Halil Tosun ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Düşünmeme gerek yok. Zaten evet. Evet Halil, nasılsın? Şimdi sıra sende. Ama tabii Merkez Efendi gelinlere pozitif bir ayrımcılık yapıyoruz. O yüzden senden büyük, güçlü, kuvvetli bir evet bekliyoruz, değil mi? Öyle değil mi?
Yok, dizi var bak ona göre.
Hazır mısın? Sayın Halil Tosun, hiçbir baskı altında kalmaksızın kendi iradenizle Kerime Soytekin'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Büyük bir evet.
Sadece dünyada değil, cennette de evet.
Bravo.
Aldık. O zaman bize de düşen Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri evli ilan ediyorum. Sevgili başkanımızı yakinen tanıyoruz. Birlikte yol aldık. Bir kadın olarak kendisini tebrik ediyorum öncelikle. Böyle güzel bir evlat yetiştirdiği için. Ve her zaman yanımızda oldu. Eminim ki bugün en mutlu, en güzel günlerinden birini yaşıyor. Onları da her iki aileyi de tebrik ediyorum. Ama sevgili gençler, bizlerin de sizlerden bir talebi var. Öncelikle tekrardan evliliğiniz hayırlı olsun. Bizlerin sizlerden tek dileği vatanına, milletine, bayrağına bağlı, Atatürk ilke ve inkılapların izinden giden nice çocuklar yetiştirmeniz. Bizim de tek ricamız sizden bu.
Sizler bu ülkenin aydınlık gülen yüzlerisiniz. Sizleri tebrik ediyorum. Evliliğiniz hayırlı uğurlu olsun. Yolunuz açık olsun.
Sizi İzmir Marşı'na davet ediyorum. Haydi hep birlikte.
Çiçekler açar, İzmir dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Başta Şeniz Doğan Başkanıma ve Yörükler Derneği Başkanlarıma şöyle canı gönülden yürekten bir alkış rica edebilir miyim? Evet, bir oynatalım başkanlarımızı, bir alkışlar mıyız efendim başkanlarımızı? Ferhat'ın şehre derdimin yüreğim olmazsa, Ferhat'ın dağları delen Samsun olmazsa, bir cana can katan sevdan olmazsa, sevdan olmazsa, bir cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa, ah bu hayat çekilmez, ah bu çile çekilmez. Sen olmasan canım, ah bu çile çekilmez.